Geliyorum geliyorum hadi. Ali Baba hamamının ikinci katından aşağı iniyoruz şimdi.
Ya dün bir tane evi var, tamam mı?
Şunu köşeye koy abi, sana zahmet ya, orada dursun, havludur. Eyvallah hadi. Hadi gir bakalım. Evet. Evet hadi aşağı, direkt aşağı gir. Duş alacaksın. Hadi bir duş al. Önce bir duş alalım ondan sonra hadi. Tamam hadi. Geç. Gel bakalım. Hadi. Duş al bakalım. Evet Mami önce duş alıyor. Sıcak mıdır? Dur biraz soğutayım. Ha, doğru söylüyorsun. Hı. Evet. Tamam. Soğudu mu? Tamam işte. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Böyle iyidir hadi. Hadi gel tamam. Tamam gel sen şimdi gel beni çek. Gel şimdi beni çek, sen beni çek. Dur kapatayım. Heh, kapatayım dur. Ben de buradan duş alayım. Tamam. He? Hadi yürü aşağı in. Hadi gel aşağı in. İn aşağı hadi. Evet gidiyoruz. Yavaş yavaş. Dikkat et yalnız. Dikkat et aşağısı. Havuza giden yer dikkat et. Biraz daha sağdan git. Sağdan git sağdan. Orayı tutarak tutarak git. Ama tutmadan gitme. Tutarak git. Sen benim dediğimi yap. Tutarak gidersin de tamam da ama bir ya ayağım kaysın ne olacak? Evet. Havuzun suyu temiz, tertemiz, berrak gibi baksana. Pırıl pırıl yıkanmış. Bak altı gözüküyor. Bak bak bak. Bak içi gözüküyor bak. Bak tertemiz bak. Dibi gözüküyor. Bak bak babiş. Bak evet. Ali Baba hava, havamız. Koy oraya, ben de koyayım terliğimi buraya. Evet hadi at. At şeyi at, topu at. At topu at oraya. At. Tamam at, ondan sonra atla şimdi bakayım. Atla balıklama. Hadi göreyim seni. Atla. Çekiyorum seni. Hadi bir, iki, üç atla. Çivileme mi? Peki çivileme hadi. Evet. Hadi topun yanına git.
Evet Aslan Mami. Helal sana be. Evet. Karşıdan karşıya. Karşıdan karşıya geçti babiş ya. Aa, kaçırdın. <laughs> Kaçırdın topu. Dikkat et, dikkat. Hadi gel şimdi bu tarafa. At bu tarafa topunu, bu tarafa at. At bu tarafa topunu. Hadi. Hadi gel topunu yakala gel. Hadi işte topunu yakala. Buraya gel, buraya, yanıma gel. Yanıma gel, buraya karşıya gel. Hadi. Evet. Aferin sana babiş. <laughs> Şimdi karşıya git. Ama kenardan yüzme, kenardan yüzme. Korkma. Ortadan git. He, şimdi balıklama atlayacaksın değil mi? Hadi şimdi balıklama atla, göreyim seni. Şimdi ne yapıyoruz? Balıklama atlıyoruz. Evet, Mami şimdi balıklama atlayacak. <laughs> Hadi gel balıklama atla. Ne oldu? Ne oldu?